Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. Çok bayağıdır video atmıyorum ve yanımda Fransız kuzenim var. Evet. Of of. Robuxlu Robuxlu.
Merhaba.
Evet. O Dream Core diye bir oyun oynayacağız.
Neyse hadi girelim.
Bir dakika şurayı bir gösterelim.
Aa, buraya oturabilirsin.
Arkadaşlar.
Buraya oturabilirsin. Baksana.
Otur. Tamam, ben de şuraya oturayım. Oh mis gibi.
Bak.
Ne zaten sabah ateşe ne gerek? Oha, kara delik mi? Peki şu ne?
Neyse şu. Ne?
Aa.
Ya benim
Arkadaşlar ben çok iyi şarkı çalarım.
işte ne yapıyor?
Bayağı iyi oldu. Oh.
Ya baga giriyor. Hayır.
Oha, ne oldu? Aa, akşam oldu.
Baga girdi. Hı.
Çal bakalım. Heh. Hadi şu kapıdan girmeye gidelim bir bak.
Gidelim.
Kelebeklere bak.
Ben girdim bile.
Aa, ışığımız da var. Şu kelebekleri de çekeyim de ben.
Oha.
Oh. Ah. Ha, bura dükkanmış. Ne var bu dükkanda? Oo. Ha. Bunlar kim? Bunlar NPC galiba.
Neyse gidelim.
Biz en iyisi harbi buradan gidelim. Burada bizi yerler. Gel şuraya girelim.
Şuraya gidelim. Hı?
Gel gel. Şu mavi yer var ya. Oo bak şurada da siyah bir kapı var galiba. Girer girmez fark ettim.
Gitsek mi?
İlk şu evlere bakalım da.
Hı.
Işıkla gezeceğim ben, çok karanlık. Ha. Oo.
Ha. Bunlar ne?
Ben çorap aldım.
Ya yemesene.
Ha, evet, doğru, başkalarının çoraplarını yememeliyim. Ben saklandım. Hadi bul beni. Ay,
Selamünaleyküm.
şimdi bu. Lan.
Pepe.
Ben çamaşırım. Bak çorap yiyeyim de iyice çamaşır olayım.
Aa.
Çorabı da şunun üstüne gelince aldım. Sen de al da ye.
Yok. Yemeyeceğim.
Aa, çok ayıp. Bu ne şimdi?
Oturdum.
Oluyor be. Bre. Biraz daha bağırarak konuşalım ki arkadaşlar duysun, mikrofonumuz yok ya.
İyi. Tamam.
Hadi bağırsana.
Merhaba. Aa, ben yardım et.
Gel gel.
Ya
Ne var ki? Kum.
otursana.
Ne oluyor lan? Lan?
Kum çok güzelmiş arkadaşlar.
Daha batmıyor muyuz?
Ya ben baga giriyorum. Bekle bir şey yapacağım. Aa, hayır bunu istemiyorum.
Bak saklandım ben.
Ya.
Bu ev çok garip.
Ya gitmiyor.
Burada ne yazıyor? Saklanmak mı? Neden? Hayır. Merdiven? Evet. Hayır.
Ne oluyor?
Gel gel gidelim.
Ya bekle yiyeyim bari dur.
Elma sesi gibi. Gel bir de şu odaya bakalım.
Evet. Neredesin?
Buradayım bak, ışık yapıyorum. Böyle böyle böyle.
İyi. Ya gitmiyorum.
Televizyon. Oh! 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 Ne oluyor?
Selam.
Ah. Ah.
Oo. Oo. Aa, neden?
Ya bu ne ya? Ben gidiyorum.
Ya beni bekle Pepe.
Benim kafama televizyon geldi bir kere.
Ya.
Ben üst kata gideceğim.
Ya binsene.
O kara delikler var. Bu ne?
Ya neden bana bakıyor?
Portal mı? Ah.
Ne oldu? Bakayım.
Ya bu beni ittiriyor ya.
Uyu.
Oha. O zaman yer çekimini azaltıp yaparsan.
Ben de şöyle yapacağım.
Rof rof ra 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 ra.
Ya.
Beni baksana, bana baksana.
Ya.
Rof rof ra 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 ra. Arkadaşlar kesinlikle Skeletal Shiganans şarkısı değil.
Sıkıştım.
Hayır gidiyorum.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Yardım.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Sıkıştın mı? Dof dof. Hadi gidelim. Gel.
Ya. Neredesin? İyi.
Öcü böcüyüm ben. Öcü böcü. Ben bu oyunu biraz 3 boyutlu gideceğim biraz. Ya da 3 boyutlu güzel.
İkinci eve. Sonra
I am a dreaming. Dream core.
siyah.
Zaten dream şey demek. Rüya. Core bilmiyorum ne demek olduğunu. Bu ne?
Hadi gidelim.
You've got mail.
Ah.
Ben girdim bile.
Ben şunu bir deneyeceğim. Ah oha oha ne oluyor?
Burada kedi var. Gelsene.
Bir dakika da ben dünyayı bozdum galiba. Neyse ben geleyim en iyisi.
Bak çok tatlı.
Her şey şeffaf. Oyun mu yüklenmedi?
Yiyecek mi? Al al. Eh. Ya neden olmuyor?
Ne olmuyor ya?
Bekle. Ha, tamam oluyormuş. Baka girdim.
Aa, burada olmuyor.
Du, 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 du.
Neyse bakalım. Çok güzel mi?
Ne?
Bu nasıl?
Hayır.
Hani kedi medi diyordun. Kedi yok ki.
Aa,
Hani kedi nerede? Kedi burada mı?
bilmiyorum, kayboldu.
Ha.
Aa, burada. Aa, hayır bu.
Ha nerede?
Aha burada ya.
Ha. Allah, ben nereye geldim lan?
Hı? Şuraya mı gittin?
Aa, kör oluyor.
Aa, aa bu ne?
Aa, çıkıyorum çık.
Ya ben çıkıyorum hadi. Kör oldum.
Ya gidelim buradan.
Çıkalım bence buradan. Çok.
Hiç sevmedim bu evi.
Hmm.
Oğlum kelebek mi?
Son ev galiba.
Bakayım. Aynen son ev. Sonra üstteki kul. Aa, ama 3 kapı var. Bak bir.
Üç mü?
Bak şu girdiğimiz kapı.
Aa.
Şu girdiğimiz kapı.
Hı.
Şuradaki başka bir kapı, bir de bak üstte bir tane var. Bence ilk buna bakalım.
Gideriz.
İlk alttaki kapıya gidelim, sonra üsttekine gideriz.
Olur. Burada bir şey var mı?
You've got mail.
Ya ben gidiyorum.
Oha, kapıya bak.
Kapıya ne oldu böyle? Neyse gidelim.
Nasıl gidelim?
Şey. Ben çıkıyorum.
Aa. Tam bunlar bakmayınca hareket eden heykelden mi diye. Bunlara dokununca renkleri ortaya çıkıyor.
Aa, bu
Hepsini renkli yapalım.
tamam bitti. Aa, ay gidiyor.
Alarm geçme. En iyisi biz buradan gidelim.
Olur.
Böyle korkunç bir ev. Üstteki kuleye sonra gideriz. Gel şu ev, şu kapıya bir gidelim. Üf, konuşmayı unuttum. Of, çok karanlık. Işık açtım ben.
Ya beni bekle.
Geliyor musun? Hemen bir dakikaya bakalım. Oha, ne ara 8 dakika olmuş. Neyse 15-16 dakika gibi bitirir. İkinci bölümü de çekeriz. Oha.
Neden bir tane ağaç var? Aa buradan binebilirsin, gelsene.
Ne?
Gel gel.
Beni yakaladılar.
Ya, ya binemedim. Ya
Ah.
neyse gidelim mi?
Burası duvar lan. Bura manzara değil. Bak. Bura duvar. Bura yalan manzara.
Aa, ha şöyle yapsana. Şöyle. Neyse gidelim.
Dünyanın ışığı. Yalan manzara. Hiç sevmedim. Oha. Ha. Rof rof ra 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 ra. Galiba senin sesini duymuyorlar.
Bekle.
Çok az daha bağır yani.
Yo.
O kapıda bir şey yokmuş. Üsttekine gidelim. <laughs> Sesini aç demedim. <laughs> Konuşma sesi dedim.
Biliyorum.
Gel üstteki kuleye gidelim. Kuleye. Kuleye. Raf raf ra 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 ra. Aa, şu kelebekten yine. Ben ona bir dokunacağım.
Biliyor mu?
Ha, hiçbir şey olmuyor buna. Neyse. Uf.
Burada da kapı var. Neyse gelsene.
Biz yine nereye geldik ya? Fasulye mi bu?
Aa evet. Ay
Beans, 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 beans,
çok şükür.
Beans. Beans.
Beans,
Tuvalet bile tuvalet.
Bu ne lan? Allah!
Aa
Bir şey uçtu.
Beans,
Beans. Beans. Beans.
fasulye.
Beans.
Neyse gidelim.
Ha, canlı gülme fasulyesi. Oha, ellere bak.
Gerçek yemek.
Dreams.
Neden burada eller var?
İşte ben de onlara gidiyordum. Bir de Dreams diyorlar. Dreams.
Dreams.
Ya ışık açayım.
Dreams.
Abi sabah olmuyor mu?
Işık.
Işık da hiç etki.
Neyse.
Bu eller hiçbir şey yapmıyor.
Bir şey göremiyorum.
Ben de ya. Bence yoldan gidelim.
Neyse hadi gel gidelim.
Yolda ışıklar var çünkü.
Neden?
Aa, bir kapı daha var, gel.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım. Bu oyunun resmindeki göz işareti.
Hadi geç.
Aa, geri geldik buraya. Aa, wow. Hı.
Buraya gidelim gel.
O zaman diğerki kapılar diğerki bölümlerde. Bay bay.
Şuraya gidelim mi? Bu ne?